Programımız bütün hızıyla devam ediyor. Evlendiğimiz gün en güzel günümüz. Peki organizasyon aşamasında nelere dikkat etmeliyiz? İş insanı Adem Aslan'a soruyoruz. Adem Bey kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize ne yemek yapacaksınız?
Bugün size hünkâr beğendi yapacağız.
Siz yemeği yaparken ben de merak ettiklerimi sorayım öyleyse.
Tabii ki, hay hay.
Buyurun lütfen.
Önce yemeğin sosundan başlıyoruz.
Bu arada Adem Bey, e, catering firması seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Buyurun. Catering firması seçerken öncelikle referanslarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca İstanbul Düğün Salonları Odası'nın e, onaylı, referans verdiği e, catering firmasının olması gerekiyor. E, catering firması araştırırken mutlaka hizmet ettiği noktaları e, oradaki yetkililerle görüşüp bu firma nasıl hizmet ediyor, kalitesi nedir, e, neleri başarabilmiş, bunları referansını hem firma sahibinden e, hem de e, odamızdan, İstanbul Düğün Salonları e, Odası'ndan teyit etmek gerekiyor.
Peki düğün, davet ve ikram hizmetlerinde e, nelere dikkat etmeliyiz?
Öncelikle düğünün konseptine göre, yani bir nikah merasiminde çok böyle ağır, ana yemekli bir yemek e, tercih edilmez. Daha çok aparatif, kokteyl tarzı, gelen misafirlere e, ikram şeklinde bir menü hazırlanmak gerekiyor. Bu da e, ayaküstü, işte garsonların e, elde gezdirebileceği daha pratik ama doyurucu menüler e, tercih edilmeli. Ama e, bir kır düğün salonunda e, ordör tabağından ara sıcağına, ana yemeğine, e, tamamlayıcı olan tatlısına kadar tüm menüler e, verilebilir.
Yani mevsimine göre değişiyor diyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
E, düğünün ya da organizasyonun yapılacağı mekana göre de değişiyor diyebiliriz.
Evet, doğrudur. Hı hı.
Peki iftar yemeklerinde e, menü seçimimiz nasıl olmalı? Ya da toplu kalabalık davetlerde nasıl bir menü seçmeliyiz?
Şimdi bizim e, e, Ramazan ayında e, iftar yemeklerinde İstanbul'da çoğu noktaya ulaşabiliyoruz. Toplu e, davetlerde bizim e, üç gözlü e, kaplarımız var. Bu kaplarda sıcaklığını sekiz saat kaybetmeyen termoboxlarda yemeklerimizi sunuyoruz. E, buradaki menü seçiminde ise e, öncelikle çorba, bir iftariyelik. İftariyelik tabağında e, ekonomik e, menüler de uygulanabilir veya iyi menülerde pastırmasından tutun, yaprak sarmasına, kaşarına, beyaz peynirine, tereyağına, balına bir iftariyelik tabağı hazırlanabilir.
Hı hı. Aperatif ancak doyurucu menüler nelerdir?
Aperatif ancak doyurucu menülerde ana yemek olmayan e, yemeklerde Meze tabağı, yani bunun içerisinde Amerikan salatası, kısır, patates salatası, haydari, bir dilim börek, daha çok doyuruculuğu sağlayabilmek için bunları aperatif tabaklarda müşterilerimize sunabiliyoruz.
Adem Bey, kış sezonuna giriyoruz malum. Kışın evlenecek çiftler menü seçiminde nelere dikkat etmeliler?
Şimdi biz evet ağırlığımız yazın düğünler. Genelde onuncu aya kadar düğünlerimiz sürüyor. Tabii onuncu aydan üçüncü aya kadar da kış sezonu dediğimiz daha böyle yoğun geçmeyen sezonumuz. Buradaki çiftlerimiz bizlere hangi yemekleri istiyoruz dediklerinde hani açık mekan olamayacağı için, yani bir barbekü partisi, bir mangal partisi olamayacağı için daha çok kapalı mekanlarda böyle servisi de e, alakart yapabileceğimiz menüler sunuyoruz. Yani atıyorum kuzu tandır verebiliyoruz kendilerine. E, şimdiki yaptığımız yemek hünkâr beğendiği sunabiliyoruz. Yazın daha çok barbekü e, öneriyoruz misafirlerimize. Bu şekilde bir hizmet sunuyoruz.
Taziye yemeklerinde menü seçiminde nelere dikkat etmeliyiz?
Maalesef taziye yemeklerinde planlanmış bir e, yemek olmadığı için ve e, bu işin taziye sahiplerinin üzgün olduğundan dolayı e, biz e, daha çok pratik gelen misafirleri e, nasıl ağırlayabiliriz de e, yemekler öneriyoruz kendilerine. Bu yemeklerde genelde e, etli pilav, tavuklu pilav e, ve pide seçimi uyguluyoruz. Bu şekilde bir menü seçimimiz var.
Ne tür organizasyonlar yapıyorsunuz?
Bizim merkezimiz İstanbul'da. İstanbul'da Avrupa ve Anadolu yakasında e, tüm e, ilçelere ulaşabiliyoruz. Ne tür organizasyon yapıyoruz? Düğün organizasyonları yapıyoruz. E, iftar yemekleri yapıyoruz. Bunun akabinde şirket piknik organizasyonları yapıyoruz. Açılış, e, kokteyl, after party, e, fuar organizasyonları, bunların hepsini e, kendi bünyemizde, catering'ini de kendimiz yaparak çözüm ortaklarımızla birlikte bunları uygulayabiliyoruz. Özellikle yaz aylarında şirketlerin personellerine e, sunduğu e, piknik organizasyonunu sabah kahvaltısından öğlen antre yemeği, akşam e, yemeği ve öğlen barbekü partisini, çocukların eğlenebileceği balonlar, eğlenceli oyuncaklar vesaire bunların hepsini temin edebiliyoruz. Özellikle Avrupa yakasında bu organizasyonları yapıyoruz.
Diyelim ki ben sizden organizasyon hizmeti almak istiyorum.
Hı hı.
E, ne kadar önce size ulaşmalıyım?
Şimdi şöyle söyleyeyim, organizasyonuna göre, yani düğün organizasyonu zaten tarihi alınmış bir organizasyon. üç dört ay öncesinden e, tarihi belli. Bizlere e, yazın özellikle yaklaşık e, yirmi gün, bir ay öncesinden haber verilmesi gerekiyor. Çünkü yoğunluğumuz ona göre oluyor. E, yazın çok yoğun çalıştığımız için bir ay öncesinden biz e, düğün sahibi veya çiftlerle birlikte bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Menü seçimi, e, yemeğin sunulması saatine kadar, marş edilmesi saatine kadar bunları detaylandırıp ona göre e, misafirlerimize bilgilendiriyoruz.
Yöresel yemek hizmeti de veriyor musunuz?
Şöyle, e, yöresel yemek hizmetlerinde her yörenin, Anadolu'nun her yöresinde farklı farklı yemekler istenebiliyor. Bunları karşılıyoruz. Tokat'ın keşkeği, Kars'ın kazı, işte Kastamonu'nun etli ekmeği vesaire bunun gibi Edirne'nin tava ciğeri. Ne istenirse mutfağımızdaki uzmanlaşmış kadromuzla biz bunları e, müşterilerimize, misafirlerimize sağlayabiliyoruz.
Adem Bey, bir ordör tabağının içinde neler olmalı?
Ordör tabağı esasında çok zengin içerikli. Biz bunları müşterilerimize seçenek olarak sunuyoruz. Bizim ürettiğimiz yetmiş beşe yakın meze var. Ama ağırlıklı giden mezeler işte şakşuka, haydari, patates salatası, kısır, yaprak sarma, biber dolma, zeytinyağlı bunları sunabiliyoruz. Seçeneği sunuyoruz misafirlerimize, müşterilerimize. Ona göre planlayıp ordör tabaklarında müşterilerimize sunuyoruz. Biz bu işin zaten toptan meze üretimini de uyguluyoruz. Bu arada yemeğimizi de ocağımıza atalım.
Evet, Hünkar beğendiğimizde pişmeye başlayacak şimdi.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hünkâr Beğendi'mizin ilk önce sosunu hazırlayacağız.
Tamam.
Ee, yağımızı koyuyoruz. Sonrasında ilk önce soğanımızı atıyoruz. Bu burada pembeleşinceye kadar devam edecek.
Peki e, ara sıcak tabağında neler olmalı?
Ara sıcak tabağında e, genelde istenilen paçanga böreği, e, sıcak Antep dolma, e, biber dolma, patlıcan dolma, kuru dolma bunlar tercih edebiliyor.
Hı hı. Kuru dolma dediğimiz. Hı hı.
Süzme yoğurt eşliğinde bunları verebiliyoruz. Paçanga böreği verebiliyoruz, su böreği verebiliyoruz. El yapma bizim e, tepsi böreklerimiz var. Bunları e, müşterilerimize ara sıcakta verebiliyoruz.
Böyle e, düğün organizasyonlarında örneğin Hünkar Beğendi tavsiye eder misiniz?
Hünkâr Beğendi en çok tercih edilen yemeklerimizden bir tanesi.
Hı hı.
Bunun akabinde çoban kavurma ve e, kuzu tandır. Biz e, Hünkâr Beğendi'yi çoğu müşterimiz tercih ediyor ve menüsünü alıyor. Düğün salonları da e, özellikle Hünkâr Beğendi'yi tercih ediyorlar. Çok klas bir yemek. Yani padişahlar beğenmiş, biz nasıl beğenmeyelim?
Doğru söylüyorsunuz.
Hünkâr Beğendi'yi. Bu şekilde. Soğanlar hafif yaptıktan sonra, pembeleştikten sonra kapya biberimizi koyuyoruz. Sonra domatesimizi sosu için hazırlıyoruz.
Hünkar Beğendi bir kış yemeğidir diyemeyiz aslında, değil mi? Yaz kış yapılan bir yemek.
Yaz kış yapılan, tercih edilen bir yemek. Alakartla servisi e, Daha zor ama müşterilerin memnuniyetini pik noktasına çıkartacak bir yemektir kendisi.
Evet.
Zaten düğün yemeklerinde e, çok böyle hızlı servis olduğu için, yani dört yüz kişiye, beş yüz kişiye, bin kişiye yemek verdiğimiz için e, bu esasında en zor servis edilen ama e, en tercih edilen yemeklerden bir tanesi. E, diğer yemeklerimiz işte tercih edilen çoban kavurma çok tercih edilir, e, piliç topkapı tercih edilir, kuzu tandır tercih edilir. Yani esasında burada bizim kültürümüzde gelen misafirleri e, bir şekilde memnun etmekle alakalı. E, düğün sahipleri e, iyi menü seçiyorlar. Yani bizim e, insanımızın damak tadı genelde kırmızı ete e, yatkın olduğu için e, tavuk ikinci sırada kalıyor ama bir hünkâr beğendi, bir kuzu tandır, bir çoban kavurma gerçekten tercih edilen bir yemek.
Çok başarılı, yatkın. Evet.
E, çok böyle e, şaşalı, restoranda yapılabilecek mizanplası ve e, sunumu zor olacak yemekleri esasında tercih etmemeliler çünkü bu sefer servis e, gecikiyor.
Tercih etmemeli miyiz? Tamam.
E, çünkü iki üç saatlik bir programdan bahsediyoruz. İşte takı, takının sonrasına yemek veya öncesine hani bir saatlik bir e, zamanımız var. Hızlı servis etmemiz gerekiyor.
Yeni evlenecek çiftlerimize de buradan tavsiyemiz olsun. Menü seçimine dikkat etsinler.
Evet. Sonra sosu için domateslerimizi de atıyoruz.
İçine neler koydunuz o sosun?
Bu sosun içerisinde kapya biber, e, soğan e, ve domates. Bu sosta özellikle biz domatesi kullanıyoruz.
Hı hı.
Salça çok kullanmıyoruz. Salça çünkü bekleyen yemeklerde daha çok ekşilik veriyor.
Hı hı.
Ee, birazdan da e, beşamel sosunu yapacağım.
Beşamel sos için neye ihtiyacımız var?
Beşamel sos da e, önce sıvı yağımızı ocağımıza koyuyoruz. Sonrasında kızardıktan sonra yağımız yetmiş dereceye geldiği zaman e, ununu vereceğiz. Ununu kavuracağız. Unu kavurduktan sonra sütünü vereceğiz. E, sonrasında da kaşarla birleştirip akıcı bir kıvam haline getireceğiz. Bu tabağımızın altında yatak şeklinde olacak. Sonra etimizi e, pişireceğiz. Etimizi pişirdikten sonra e, beşamelin üstüne koyup en sonunda da yaptığımız sosu üstüne servis yapacağız. Veya yanına isteğine göre, bunu müşterinin tercihine bırakıyoruz bazen. Ya beşamelin üstüne, ya etin üstüne ya da yanına istenebiliyor. Bu şekilde e, sizlere servis edeceğiz.
Yağ koyduk, un koyduk, kavuruyoruz.
Evet.
Ne kadar kavuracağız tahminen?
E, pembeleşinceye kadar kavuracağız. Sonrasında sütünü veriyoruz.
Sütle birlikte akıcı bir kıvam alana kadar biraz daha sütünü veriyoruz.
En son kaşar mı?
En son kaşar ekleyeceğiz. Beğendimizi burada hazırlarken patlıcanımızı da ilave ediyoruz. Daha öncesinde e, etimizi de ocağa koymuştuk. Bu da burada pişiyor. Beğendiyle patlıcanı birleştiriyoruz. Sonrasında hazırladığımız sosu etimizle birleştiriyoruz.
Sosu.
Etimiz hazır. Ocağımızın altını kapattıktan sonra beğendiğimizin en sonu e, kaşarımızı da veriyoruz.
Beğendiğimiz de hazır. Yemeğimiz hazır.
Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz. Öncelikle hazırladığımız patlıcanlı beğendiği tabağımıza alıyoruz. Daha sonra pişirdiğimiz eti de soslu üstüne servis yapıyoruz. Porsiyonlarımız bol.
Evet, oldukça. <laughs>
Sonrasında da ufak detaylarda maydanozlarını bu şekilde bırakıyoruz. Ve pul biber, kekik isteğe göre şekilde servisini sunuyoruz.
Adem Bey, yemek muhteşem görünüyor. Elinize sağlık.
İnşallah beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Beğeneceğime eminim.
<laughs>
İş insanı Adem Aslan'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.